Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Vale oynayacağız. Orta koridordayız.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Pikler bu şekilde. Evet, iki tane A D C'miz var. Bir tanesi ormanda Leslie.
Minyonlar doldu.
Yeni meta bilmeyenler için şu an. <laughs> Abi kafayı yiyeceğim ya. Ben bu server... Allah. Bu serverdan çektiğim nedir benim ya? Data var şimdi. İki yetenek atsa canımızı alacak. O yüzden biraz safe oynayacağım. Şimdi karakterimizin gücü altı level'da asıl ortaya çıkıyor. Biz de o yüzden altı level'a kadar elimizden geldiğince düşmemeye, oyunda kalmaya dikkat edeceğiz. Güzel. Şimdi dikkat etmemiz gereken şey üç level'dayken dur X P bölmeyelim.
İlk kan.
Güzel. Bir solo kill ile başladı oyunu Freya. Yani üç level'a gelince şey yapmamız gerekiyor. Yürü git. Oha, bayağı vurduk lan. Kulede vurdu bir hit. Şimdi birazdan üç olunca direkt W yükseltmemiz gerekiyor. dört level'dayken zıplatmayı açabilmek için. Ya hate be kardeşim ya. Aslan ya adam. Leslie ile buff, buff basıyor ya. Güzel. Gençler yardım ama bak Kaja. İşte yani. Yani.
Takım arkadaşın
Aa, canlara bak. Vay anasını ya. Aha. Dur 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 dur. Şöyle. Ah be oğlum. Ne kadar bahtsızım ya. Dur. Şunu havaya savurma, hop böyle ya. Güzel. Bilmeyenler için üç level'da eğer W yeteneğinizi yükseltirseniz hem ultinizi hem de bu W'nun zıplatmasını açabilirsiniz. <clears throat> Bu Vale'nin neredeyse tek kaçış yeteneği diyebilirim yani. Suikastçılardan vesaire sizi tek kurtaracak şey budur. Ne öldün kanka? Güzel. Oyun başı bir kere düştük ama sorun değil. Şimdi şu Mia'ya doğru yanaşalım.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk
Bana oynayabilir. Oynamadı.
Düşman kayıp. Düşman katledildi.
Güzel. Killer bizde kalmıyor ama yapacak bir şey yok. Tamam, orada bizim varlığımız tehlike zaten, giremiyorlar. Şu kader saatini bitirelim.
Evet,
O benim. Rüzgarların efendisi.
Kaja Kaja. Bak bana böyle sürekli koruman lazım benim. Öbür türlü bu adam bana oyun oynatmaz, haberin olsun.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Ya bu oyuna yanımda oynaması lazım. A D C doğa rüzgarı falan çıkar ama benim öyle bir şansım yok yani.
Rüzgar yükseliyor.
Güzel. O çok iyi. Nata'yı bu arada çok iyi counterladık ya.
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz. İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Güzel. Attı yeteneği ama. Ya reis sen rahatta kal ya. Her şey kontrol altında. Hmm, orada Hayabusa var.
Artık hareket edemezsin.
Oraya gidemem şu an.
Boşuna çabalama.
Ultim falan da yok. Şimdi gidebiliriz. Aklından bile geçirme ya. Direkt zıplatacağım seni bak ona göre.
Rüzgarların
Acaba çalıya görüş veriyor mu? Gölgesi. Ya normalde gölgelere görüş veriyor onu biliyorum ama çalıya girdi mi acaba oradaki gölge diye düşündüm. Güzel. Şöyle bir güzel tamam. Julian'ı iyi sattırdık. Yukarı doğru gideceğiz. Çok iyisin Layla. Burada, burada mıdır Nata? Yok. Aha. Güzel. Ver bize bir job. Kaja çok iyi ya. İyi görüş de veriyor. Bakalım bakalım. Uf, güzel. Daha dur oğlum, job bitecek var ya size neler yapacağım ben.
gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
Şimdi şu job bittikten sonra bir kar supası yaparız. Hem Nata falan var.
Rüzgar yükseliyor.
Burada kim var?
Hı. Artık hareket edemezsin. Boşuna çabalama.
Güzel. Ah be.
Evet, o benim. Rüzgarların
Arkada ne var, oraya gitti.
İyi oyundu.
Zıpladı orada öldü. Güzel. O da öldü hatta. Güzel. Nata'yı Nata'yı da kesmiş bulunduk. Ver hasar artışını baba.
<clears throat> Güzel. Şimdi hemen base atalım. Şu arada bir yerde bizi düşürürler. Hayabusa falan atlar kafamıza, hiç gerek yok.
Takımın bir kule yıktı.
Riske atmayalım. Üşenmeyeceğim base atmaya yani o yüzden. Alsın farmı, sıkıntı yok. Şu an durumlar çok iyi takımda. Herkes işini yapıyor.
Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Herkes yolunda. Şimdi job'tan sonra bir kar sopası çıkmayı düşünüyorum açıkçası. Neden diye soracak olursanız şu Hayabusa ile Nata hem ikisini de counter'lar. O sıra bizimkiler desteğe gelir diye düşünüyorum. O işte bak sıkıntı.
Kana susamış.
Acıdı multiye ya. Tamam, sıkıntı yok.
İyi oyundu.
İyi oyunda atarsın tabii. Kim geliyor buraya?
İyi oyundu.
Hayabusa aşağıda, rahatlıkla itebiliriz burayı. Hatta hemen aşağı bir rotasyon. Gelsen buraya çökelim şunu.
Bekle. Tamam.
Gel gel.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Oraya bakarlar. Neyse, senin ulti vardır zaten. Allah geliyor reisler.
Dinle. Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Oğlum oğlum. Kaca bak, ölmeyeyim burada.
Artık hareket edemezsin.
Güzel. Bütün yetenekleri oturttuk. Şimdi job bitmiş. Abi yok, akıllı asan bir kısmına çıkmışız zaten.
Yakında bir fırtına geliyor.
Buraya kadar.
Orada bir job'u vurdum. Yetmedi hasar ya. Sıkıntı yok. Neyse. Aa tamam. Kesti. Harika. Lan dur. <laughs> Atamadım yeteneği. Şimdi yedi saniye ultimiz dönüyor. Kim var kim yok bir yoklayalım. Yukarıya Mia gelmiş. Gel abim. Şunu bir hemen keselim.
O benim. Rüzgarların efendisi.
Ultisi var mıdır acaba? Les keşke ulti bassan da. Yok, burada base atmış ki.
Yakında bir fırtına geliyor.
Yokmuş Les'in ultisi, adamın günahını aldık. <clears throat> Julian iter herhalde midi ya. Onda bir özgü o özgüveni gördüm de. Yok.
Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Görünmezliği aldık. Güzel, görüş vermeden geldik buraya kadar. Abi o kadar da şeyini çıkarmayın ama ya.
Süzülmekten alıkoyamaz.
<laughs> Pusuya bakar mısın? Aha. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Adam neye uğradığını şaşırdı.
Kuleniz yıkıldı.
Adamın tepkisi merak ediyorum. Aha burada. Ah be.
Artık hareket edemezsin.
O W atsaydım bu arada ölmüştü o.
Boşuna çabalama.
Güzel, arkadan Nata görüşü geldi.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Ya neredesin lan?
Saldırı altında.
Akıllı asa bitti şimdi. Ver bir kar sopası. Hı hı. W tutsaydı ben sana o hareketi gösterdim de. Mia bana oynuyor.
Rüzgarların efendisi.
<laughs> Alev atışına bayılıyorum ya. Hele özellikle var ya şöyle Yin falan o tarz çarları öyle kontrolüyor ki şu muhabbetle.
Edemezsin. Boşuna çabalama.
Yani böyle sizi kesmek için böyle dibinize girmesi gereken çarlarda alabilirsiniz abi. Gusion'da falan da çok iyi iş yapıyor. Ya tabii Fiske her zaman daha böyle net kaçıştır da alev atışı böyle yerlerde gerçekten dediğim gibi çok iyi. Şimdi mid açıldı. Ya Fiske'nin şey de güzel yanı var. Saldırırken falan da böyle mesafeyi kapatmak için kullanabiliyorsunuz.
Rüzgarların efendisi.
Güzel. Güzel. Aa, günü ver günü ver. Üzgünüm gençler, W'm yok. O da öldü. Üzgünüm ya. Orada fazlasını yapamazdım. Şimdi yukarıya itelim bakalım. Burada bize sıkıntı çıkartacak henüz kimse yok. Nata, Nata'nın da görüşü var. Güzel. Şuraya da alıp base'imi atacağım ya.
Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Tamam. Burada görüşüm yok. Kaja da yok yanımda. Hiç ölmeye niyetim yok. Zaten bir kere öldük oyun başı.
Fırtına geliyor.
İki tane misilleme de var. Günü var. Neden gidip misilleme almış anlamadım. Kaja ne kasıyor? Yarı A P değişik build yapıyor. Fani zaman çıkmış ulti hızlı dönsün diye de.
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
Güzel güzel. Kaja ultisi iyidir. Hı hı. Şu Hayabusa'yı da iyi tilt ettik ya. Bak bak bak. Görüyorsun abi ya. Harika bir şey ya. Ya bildiğimiz var da konuşuyoruz yani. Orada var ya günü ver. Mahveder beni ya. Ve oradan çıkmam imkansız yani.
İkide iki.
Gençler. Tamam öldü o da.
Saldırı altında.
Harika.
Yıkıldı. Bir kule yıktı.
Devam. Ya bir de alev atışı kırk saniye bir dönüyor abi. Yani. Aa. <laughs> Yine öldü adam. Garibim ya. Adamı çok kestik.
Artık hareket edemezsin. Boşuna çabalama.
<laughs> Oğlum çok zevkli. Aa öldü. Yok misilleme basmış.
Yükseliyor.
Misilleme basmasa bu arada kesmiştim ha. Adamın hayatını misilleme kurtardı. Hop bir buff. Ha, gelmedi.
Hiçbir şey beni
Les Lord alıyor bir başına yalnız.
koyamaz.
Garibim.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Şu arkadan gireceğim.
Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum bana kalmadı ya.
Katledildi.
Vuruş düz vuruş bile atamadık.
Yakında bir fırtına geliyor.
Buraya kadar.
Ulti basamadım ben ya.
İkide iki. Düşman ikide iki attı.
Güzel.
Üçte üç.
Freya'dan bir üçte üç geldi. Alsınlar bakalım Lord'u. Ormancı Les mi be? Ya Vale çok güçlü ya. Gerçekten suikast çarlar olsa bile şu W'suyla iyi counterlıyor zaten. Hayabusa'yı da bayağı şey yaptık. Kanser ettik. Yani normalde kötü bir oyuncu olduğunu sanmıyorum ama işte böyle durumlara karşı yapacak çok bir şeyiniz yok. Alev atıştır, zıplatmadır.
Rüzgarların efendisi.
Yani ben özellikle suikastçı oynarken bakıyorum Vale'ye W'sunu attım. Attığı zaman çöküyorum üstüne direkt. Geriye tek alev atışı kalıyor işte. O yüzden biraz tehlikeli bir çar.
Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Ölmedi lan. İki can lan. Oha oğlum, adamdaki şansa bak. Al işte ya. Tek yedik Nata'dan. Oyun bitmiş la zaten. <laughs> Hı, güzel maçtı. Oğlum orada oyunu bitiriyor adam. Gelip burada beni kesme peşinde bu da ya. Ayrı kafa herkes. Hemen bakalım hasarımıza ne vurmuşuz. M V P de bizde kalmış. Şu iki A D C gerçekten tam replemelik yani tipler. Baksana dokuz dokuz, dokuz sekiz, dokuz yedi yani üç kişi aldık bir şekilde taşıdık. Hasarımız da yüzde yirmi dokuz. En çok hasarı biz vermişiz. Evet arkadaşlar, Vale de böyleydi. Yani bence şu anki metada alın oynayın yani o kadar güçlü bir çar. Ama benim tavsiyem alev atışı gerçekten çok güçlü. Eğer kullanmayı biliyorsanız gerçekten. Kule altına böyle ittirmek için de gerçekten çok iyi. Ee, dediğim gibi onun dışında dikkat etmeniz gereken üçüncü level'dayken bu ikinci yeteneğinizi geliştirmeniz. Ulti ile birlikte zıplatmaya açabilmek için. Öyle arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.